Merhaba arkadaşlar, ben Onur Soğuk Hoca. Sınava az bir süre kaldı. Bu videoda size sınava kadar çözmeniz gereken soru bankası nedir ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Tabii sınava kadar çözmeniz gereken soru bankası deyince aklınıza kendi branşımdan dolayı hoca acaba bir Türkçe soru bankası mı önerecek ya da hangi yayını önerecek diye gelmiş olabilir. Ama ben size başka bir şey önereceğim arkadaşlar. Sınava hazırlanan tüm öğrencilerden, sizlerden ricam şudur. İster sayısalcı olun, ister TM'ci olun, ister sözelci olun, ister dilci olun. Mutlaka sınava az bir sürenin kaldığı şu süreçte bir tane felsefe soru bankası bitirmenizi istiyorum arkadaşlar. Peki neden sizden felsefe soru bankası bitirmenizi istiyorum? Çünkü Türkçe soruları, ki MSÜ de öyle oldu biliyorsunuz, zaman alıcı sorular ve zaman almasının ana nedenlerinden birisi de düşünce paragraflarının çok olması artık sınavda. Geçen sene de öyle olmuştu. Bu düşünce sorularına, düşünce paragraflarına, düşünce metinlerine daha iyi hazırlanmanın yolu ise o felsefedeki yoğun anlatımlı metinleri okumaktır arkadaşlar. Bunun için de sizden ricam sınava kadar bir tane felsefe soru bankası bitirmeniz ki zaten felsefe soru bankaları biliyorsunuz ince oluyor değerli gençler. Onu aldığınızda haftada bir tane, iki tane, yeri gelir üç tane test çözdüğünüzde sınava kadar bir tane felsefe soru bankasını bitirirsiniz. Bu hem Türkçedeki hızınızı arttırır, Türkçe netlerinizi arttırır özellikle paragraf sorusu bağlamında, hem de zaten felsefe netlerinizi de arttırır ve sınava kadar çok iyi bir iş yapmış olursunuz arkadaşlar. Lütfen bu dediğimi savsaklamayın. Sınava kadar bir tane felsefe soru bankası bitirin. Ayrıyeten tabii ki artık söylememe gerek yok. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Siz yeter ki çalışın ve iyi insan olun. Hepinizi seviyorum. Hepinizi gözlerinizden öpüyorum.